Aa, bu nasıl fight?
Yepyeni videodan herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sağ üst ateş deneyeceğiz. Videoyu çok fazla kırpmak istemiyorum çünkü kötü oynadığım yerler de oldu. Bomba atamadığım yerler de oldu. Onlara da görün istedim. Sadece iyi yanlarını görmeyin, kötü yanlarımı da görün istedim. Haydi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar.
Bugün sağ üst ateş dört parmağı deniyoruz. Zaten dört parmak oynuyordum, ne gerek vardı falan filan demeyin. Hepimiz biliyoruz ki kontrol değişince hani mala bağlıyoruz.
Fıtı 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 fıtı.
Ben de şöyle bir çekeyim hatta. Ben de çekeyim. Hatta direkt çekeyim, killeyim bunları. İlk önce biraz oynayalım, sonra yorum yapacağız arkadaşlar zaten. Tamam. Şunu da killeyim. Önümde var bir tane de. Maç çok keyifli olacak gibi. İlk bunu vurmak istiyorum. Tamam. Tamam. Geliyor önümde. Tamam. Burayı çok temiz oynadık bu arada. Ee, yorumlayacağız da. Fakat bunun için biraz acele etmeyelim. Biraz daha burayı bitirmeye oynayalım. Ondan sonra yorumumuzu yapalım. Şuraya bir çıkayım. Ne baydım lan adamı. Dur bakayım.
Ay bu ne? Elif Naz mı? Alo.
Sezer abi sesim geliyor mu abi?
Geliyor kanki.
Bot bot.
Abi vallahi sen olduğunu bilmiyorduk.
Sezer abi bot var ileride.
Yok kanka sıkıntı yok.
Abi bot geliyor bak, arkamdan bot geliyor Sezer abi.
Abi bot geliyor, vur vur abi. Kit var mı ya? Arda.
Abi sonra konuşuruz, biz gidelim direkt. Biz gidelim abi.
Tamam kanka, Allah'a emanet.
Ya da abi sen al fişeği. Biz gidiyoruz abi, sen fişeği al.
Tamam tamam eyvallah. Eyvallah kanki. Oy çok güzel baydım lan. La öldü diye bıraktım onu. Allah'tan var ya öldü ha. Öldü diye bıraktım arkadaşlar ya. Zaten dürbünü falan arada karıştırıyorum yani normal olarak. O yüzden az daha sıkıntıya giriyordum vallahi. Oba. İyi sen misin öyle yapan? Gel lan buraya. Oyun yapıyorsun ha. Bir de yukarı kaçıyor arkadaşlar ya. Sanki yakalayamayacağım. Ona lan. Hatta gördüm. Dur şuraya hemen gideyim. Şöyle bir çalayım arkadaşlar.
Their vehicle is smoking.
Oğlum nasıl kaçabiliyor öyle ya? Nasıl kaçırdım onu? Gel buraya gel. Oo, çok iyi kaçtı. Oğlum.
Dostlar burada on beş saniye videoyu böldüm, kusura bakmayın. Yayın kanalını oluşturdum demiştim ya hani. Yayınlara başladım abi YouTube kanalında. Açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan gelirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Hatta ekranda şu an görüyorsunuz. Ekrandan tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Düzenli yayınlara da başlayacağız. Açıklamadan da gidebilirsiniz. Haydi şimdi videomuza devam edelim.
Aa, bunlar o çocuklar lan. Fight mı atıyor acaba? Tam zıplıyor.
İşte gidiyorum.
Ya çocuklara öpücük atayım derken beni vurdular ya. Arkadaşlar fişeğe sızdık, çaktırmadan girdik. Biraz zor oldu. Tamam. Hemen atlamıyoruz. Başka bakalım adam var mı? Bunlar lootlarını mı döküyor? Burada bir kör oldum. Smoke atayım. Ne yapıyor lan? Bir de A V M yedi ha. Lan burası fight.
Şöyle bir soğutalım fight'ı. Çünkü hani daha yeniyiz şu kontrollerde. Riske atmaya fazla gerek yok. Tamam, çok güzel. Başka var mı lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç kill yaptık. Yani burada da demek oluyor ki lütfen buraları geçmeyin bu arada. Bu da demek oluyor ki yani benim yani bu videoyu çekmemdeki asıl sebep yani size aslında parmağın bir önemi olmadığını göstermek. Yani parmak ayarının bir önemi yok arkadaşlar. Olay tamamen jiroskopta ve yüzde altmış cihazınızda, yüzde kırk sizde bitiyor. Evet, bir miktarım daha geldi. Çok güzel. Dolu dolu geçiyor. Yani ben bunu sizlere anlatmak istediğim için bu videoyu çekiyorum. Bir de içerik olsun diye tabii ki. Yalan olmasın. Şuraya bir atlayalım. Aha. Ya elinde A V M kalmış. Lan nasıl fark etmedim onu ben? Nasıl fark etmedim? Onları vuracağımı düşünüyorum. Tamam. Son bir bu arada, onu vururum ben. Hop. Bir sen akıllı değilsin be kardeşim. E şu tarihi hareket arkadaşlar bu arada. Sen gel buraya gel. Bir de üstüme oynadı. Yani bu oyun cihaz demiştik, bir şeyler demiştik. Yani mantıktan da ibaret. Hani tabii cihazınız olmasa bok gibi oynarsınız, orası ayrı. Yani benim size net anlatmak istediğim şey aslında gerçekten parmağın bir önemi olmaması. Yani siz kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız öyle oynayın abi. Ben öyle yapıyorum.
Yani gördüğünüz gibi oynayan her kontrolde oynuyor. Sadece pratik lazım.
Bakın arkadaşlar, daha iyi anlamanız için iki parça örnek koydum. Burada üç parmak oynuyorum. Gördüğünüz gibi eğim mükemmel. Şimdi birazdan da dört parmağı izleyeceğiz. dört parmağı izlemeden önce olay tamamen bileğimde ve cihazımda bitiyor. Cihaz çok önemli. İkisi de farklı kontrol ama birbirine yakın oyun stili, fark etmişsinizdir zaten. Sözü tamamen size bırakıyorum ve videoya devam edelim arkadaşlar şimdi.
Hepsinde tabii verimli oynayamazsın. Yani birinde çok verimli oynarsın, birinde az verimli oynarsın. İşte az jiroskopta daha iyi oynarsın, çok jiroskopta daha kötü oynarsın. Hani yani bunlar örnekleri tamamen. Tamamen sizin yani kendinize kalmış bir şey. Şurada kalayım. Tamam. Ya kim vurdu beni? Ya burada da mı adam vardı ya?
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olup bildirimleri tüm yaparak destek olabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.